Tamam söylüyorum. Bugün Forest oynayacağız. Eğer Forest'ın ne olduğunu bilmiyorsanız size hemen şimdi kısa bir şekilde özetliyorum. Forest uçağımızın ne hikmetse bir adaya düşüp sonra da çocuğumuzu kaçıran yamyamlara karşı hayatta kalıp çocuğumuzu geri almaya çalıştığımız bir oyun. Ve evet, doğru duydun. Çocuğumuz. Çok irdeleme. Lan.
Ben <laughs> burada oynuyorum.
Lan velet.
Burada.
Ne okuyorsun lan?
Am.
Bunu okuyan Tosun ne? <laughs>
<laughs> Bunu yazar mısın?
Oğlum ne, ne biçim şeyler okuyor bu?
Ben seni göremiyorum.
Oğlum ne yiyoruz lan yemek?
Benim yanıma kimse oturmuyor lan.
Kız ananı sikeyim.
De harika.
Lan yanındaki <laughs> yanındaki adam kriz geçiriyor amına koyayım.
Ne? <laughs> Kime söyledim? <laughs>
Ee, uçağımız düşüyor. Evet.
Hadi ya. O demek
Ben boşluğa bastım şu an.
O ne lan? O ne lan öyle?
Ne var beyler?
bu abi değil mi? Oğlum
Dört.
Emce çocuğu çocuğumu geri ver.
Erdem kalkmış her şeyi yiyor amına koyayım. Erdem her şeyi yiyor.
Çocuğumu geri ver.
Ya kimse vurmadı sörften çocuk. <laughs>
Aa.
Oğlum birisi bana vurdu.
Beyler ittirmeyin, durun amına koyayım.
Eminim.
Beyler çocuğumuzu çaldılar amına koyayım.
Ya sen Hitler olmuşsun Taner ya.
Beyler ben bir şeyler
Ben
Taner Hitler
yedim yanlışlıkla ya.
Hintli miyim?
olmuş.
Ya hayır ya, ma'am do not redeem it.
<laughs>
Sen, lan sen ne Hintlisin amına koyayım?
Ben de mi ya? O da Erdem ana karakter bence. Bence.
Bence de siz ikiniz siyahisiniz. Ben gidiyorum abi.
Ma'am, ma'am do, do, do not redeem it.
Sen niye ırkçılığı yaptın? <laughs>
Mantar yedik galiba. Neyse topla abi ye.
Her gördüğünüzü yemeyin ya.
Yemeğinin malını yerler abi ye. Ye abi.
Abi bu, ben bu bavulu yerim oğlum.
Oo, baltaya bak sen.
Oğlum ben bavulu mavulu göremiyorum. Siz nerede görüyorsunuz ama?
Baltaya gel ya.
Buradan git hemen. <laughs> Buradan git hemen sen.
Geç kapalı kardeş.
Ali ne tekmeliyorsun amına koyayım şeyleri.
Yok galiba.
Beyler beni bekleseniz.
Beyler evimizi yapacağımız yeri bulmalıyız.
Ay, Taner arkanda.
Bulamıyorum.
Videoyu izlerken şeye gitmesinler. Cennete gidiyorlar böyle, açıyorlar videoyu.
<laughs>
Beyler.
Ananı sikim, vuramadım.
Hiç vuramadım lan.
Kova kovala aldım.
O öldürdüm.
<laughs> Havada vurdu amına koyayım.
Ya göt ya.
Ali şuraya bak.
İyiymiş ya.
Ali.
<laughs> Ne?
Abi.
Portal mı o?
Hayır abi hızlı çevirmiyorum ben ya.
Portal Sarp, Sarp nereye çıkacağını bilmiyoruz.
Oğlum nereye çıkacağını bilmiyoruz.
Risk budur.
Risk bulacağım.
Abi sen girince portal kapandı.
Ne? Burası mahzen gibi bir yer. Ve kapılar var, bir yerlere açılıyor. Aa.
Gerçi.
<laughs>
<laughs> Sen gidince kapı
Neredesiniz?
Buradayız burada.
kapandı. Erdem nereye gidiyorsun?
Erdem nereye gidiyorsun?
Gözüküyor.
Hayır şu an güzel ya.
Oğlum burası neresi lan?
Ya burası.
Bakayım.
Oğlum ne yazar ki o?
Ee,
Kıyafet sonunda. Ali ben
ne grafiklerde olması gerekmiyor mu?
onu bilmiyorum. Ali ben Türk milliyetçisiyim.
Evet öyle bir şey de olması lazım.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Ali kıyafetime bak.
Gerçekten mi?
Kıyafetime bak. Al şu topu da.
Bakayım.
Efsane.
Oo, ben Türk millis.
<laughs> Aa, iguana.
Öldür lan, öldür öldür öldür.
Ay ay.
Amına siktim seni ha.
Öldürdün mü?
Aha.
Adam ya.
Ali, <laughs> Ali sana oyuncak aldım Ali.
<laughs> Uzak dur benden.
<laughs> Ali.
<laughs>
Ali sana oyuncak aldım. Oha.
Oğlum eşyayı kırıyordum ya, Allah Allah.
Öl artık. Öl artık. Kuş öl artık. Öl artık.
Ben bir kapataç yapacağım ya Forest'ta.
Öl artık. Ha yani.
Kurduğumuz tuzağı av fark etmeyecek değil mi?
Fark etmeyecek. Bak şimdi ilerle şuradan.
Fark edecek.
Fark etmedi.
<laughs> Ya fark
Fark
<laughs>
etmeyecek.
etmedi. Fark etmedi.
Hayır.
Bayıt bayıt.
Fark etmedi.
Helal, burası benim mekan lan.
Vur. Vur. Bu ne oğlum?
Burası biz, benim mekan.
Sar, Sarp, bura,
Uzaklaşın lan.
Bu ne amına?
sar, Sarp burası neresi amına koyayım?
Tavşan tavşan tavşan. Tavşan.
Sarp.
Burası benim mekan lan.
Bu ne oğlum?
Devasa dağ var.
Sarp ada var burada.
Durun ama.
Yık abi yık. Yık abi.
Yamyamlar. İzin
Yıkın arkadaşlar.
Yık, yık,
vermiyorsunuz demek ya, paramızı
Yıkıyoruz
yık
vermiyorsunuz ha.
arkadaşlar.
abi.
Yıkıyoruz. Demek paramızı vermezsiniz ha.
Yık abi. Yık abi. Yık yık.
Adam nereye koşuyorsun?
Yık abi.
Ağaç kesesim geldi.
Yık abi.
Niye? Kanka biz bir denize varabilsek mi acaba? Nerede deniz ya? Amına <laughs> olmadı lan.
Oğlum çubukla vurulmuyor ya bunlara. Çubuk ile dayı. Lan dav sincap.
Nerede lan?
Bam.
Sincap mı? Tavşan mı yoksa?
Sincap.
Niye öldürdün ki?
Ya burada bir tane ev var da ben bu
Hiçbir şey vermiyor ki
Yemek
eve girerim.
sana.
için. Yiyeceğim bunu ben.
Yemek ya yiyeceksin.
<laughs> Götürüyorum.
<laughs> Yoksa boş boşuna öldürüyorum. Testere yerden.
Tezgah lan bu. Beyler tezgah var.
<laughs> Erdem o
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
No.
Beyler gelseniz.
E Erdem'i köşeye sıkıştırdılar herhalde.
Evet, Erdem'in ayağı da.
Tezgah lan bu.
Burası bizim mahalle. Erdem'i kurtarma zamanı.
Koş koş koş. Nerede Erdem?
Böyle yeniliklere çok aç.
Söyle, burası bizim mahalle lan. Nerede lan?
Ne koydum.
Elleri fight back. Fight
Bizim mahalle şu artistlik mi yapıyor lan? He?
Böyle biçerler lan seni.
back. Fight back. Back. Fight.
Bununla.
Aa.
Vur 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 vur.
Fight back.
Devam devam ölme.
Fight back.
Vurun abi.
Evet Cevheri. Burası bizim mahalle anladın? Burası bizim mahalle. Cevheri.
E, akşam oluyor, bir şeyler mi yapsak?
Ne yapacağız abi?
Yok yapmayız.
<laughs> Bir deniz mi bulsak acaba Allah?
<laughs> Ali taşı kesebilir miyim sence, gel.
Erdem arkanda. Ne yapabilir? Yapamaz.
Kestim taşı.
Aa. Yapamaz.
Sana saplayacak gibi oldum da kusura bakma.
Evet.
Beyler.
Ben de az kalsın sana vuruyordum bu arada. <laughs>
Sarp. Sarp bu gemi lan böyle.
Ne oldu? Oğlum biz nereye geldik?
Böyle ıssız değiliz, belki yaşayanlar vardı. Böyle...
Beyler
Denizde var da köpek balığı olabilir ya.
Yok.
su biraz fazla soğuk, su biraz fazla soğuk.
Kır onu.
Ölmem inşallah gidene kadar.
Hayır mı? Aa, bunun kafasını alabiliyor muyuz lan? <laughs> Oyuncak aldım sana.
Niye bana yapıyorsun?
Hadi ilerle o.
Gel yapalım.
Bu ne? Kamp ateşi değil bu.
Tamam.
Yapma bunu, yapma bunu, yapma.
Bakalım burada ne var?
Hayır hayır hayır.
Yok abi
Gemi,
Geri geri
yapacağız.
gemideler.
Ya hayır abi yapacağız.
Geri
Abi niye yapmıyoruz?
Dayı bakın.
Lan oğlum ne gerek var ona?
Dayı burada bir adam varmış. Ağzına çatal sokmuşlar.
Kabuğu benim.
Ya ben öldürüyorum, adam arıyor ya. Göt ya.
<laughs> Kabuk benim.
Sarp, ben burada çok garip şeyler buluyorum Sarp.
Ayıp be. Biz orada gemiye biz de gidelim lan yatak.
Buyurun kardeşim.
Asıl bizi yapabiliyoruz şu anda. Hızlı olmamız lazım.
İp gitti amına koyayım ya.
Ananı sikerim böyle oyunun ha. Kitap gitti amına koyayım.
Ya. Ne yaptın oğlum ipe?
Uçtu abi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. O şurada can, can simidi var lan. Hop.
Sen zengin bir Hintliye benziyorsun. Evet harika attı. Isıtmak istiyorum ben ön köşeye yat.
O ortaya ben yatacağım.
Ben yatmam yalnız. Ben yatmıyorum.
Yatamıyoruz lan.
Burayı niye açamıyoruz?
Ha, yatabiliyoruz. Beyler bir şey diyeceğim. Biz gece donuyorduk.
Gibi
Nasıl şimdi sıcak? Lan beyler.
Nasıl yani?
Tezgah. Bir, oğlum kim ısıttı lan bizi?
<laughs> Birbirimizi soyarak uyuduk sana.
Birbirimizi ısıttık sanırım beyler.
<laughs> Birbirimizi soyarak uyuduk. Kanka su bak ön köşedeki büyük ağacı görüyor musun?
Vay. Abi sabahın sabahın beşinde sana
Ertaner. Ona kurarım diyecektim ben öyle kötü bir insan değilim.
<laughs> o, olabilir abi. Abi bak sabahın beşinde geleceksin. Şey çarşaf gibi oluyor deniz. Kes abi şunu, al abi şunu, şunu al abi.
<laughs> Arıyorum bunu abi.
Abi köpek balığı kesmek sanattır yalnız, öyle deme de.
Al abi, götüreceğiz bunu da.
Bu neyin sanatı o?
Şey
Öncekine de buraya kurulmuştur. Yine buraya kurulalım mı?
şey amına koyayım. Abi yoğurt katmayı insanlar basit görüyor ama tamamen sanat işi. <laughs>
Bazen yoğurt doldurmak çok kolay gözüküyor ama tamamen bir sanat işi.
He.
<laughs> Kanka, şuraya bir kamp ateşi koyak, ben açlıktan öleceğim.
Onu nasıl yapacaksın, nasıl koyacaksın?
Hani yukarıda ağaca giderim, ben ağaçta sana köpek balığı pişireceğim.
Ben açlıktan öleceğim. <laughs> Wow.
Öncekinde of, şu ağacın orası çok güzel lan, oraya kurulalım.
Ama ben iyi pişmiş istiyorum.
Mükemmel yer.
Daha önce hiç oraya kurulmadık mı? Kurulduk lan oraya bir kere.
O ağacı, o ağacın içine kurulmadık hiç.
Ya, hayır kurulmadık.
<laughs> Yatakta üzerine atlayacağız.
Ver. Ali.
Yaparım bu arada.
Şu, şu köpek balığını buraya koyuyorum.
Ne oldu?
Buna sahip çıkın. Ve şimdi Selim Bey olarak
Ben bu ben bu ağacı
O ben o iş bende.
ve siz ve Selim Bey olarak planlarıma başlıyorum.
koruyorum, bu ağaca sahip çıkın.
<laughs> Ya hayır hayır.
Hayır daha keselim mi ya? Hiçbir şeyimiz yok ya.
Müdür abi ev lazım bize önce.
Buraya dinamit olan var mı? <laughs> Niye soruyorum?
Öyle karşıda bir şey gördüm, tamam.
Nasıl bir şey olmuş? Onu
Gitme tamam.
Ada.
nasıl etmen lazım?
<laughs> Gitme tamam. <laughs> Sarışın buldum.
<laughs> Hiç pişi hiç pişirmedik ki Ali.
<laughs> Hadi sana sarışın kız buldum, gel.
Kanka daha bir gün olmadı.
Sarışın yamyam mı olurum?
Nasıl lan?
Sarışın arıyorum.
Nerede oğlum?
Şu oğlum.
Nerede lan?
Erdem neyden bahsediyorsun?
Çiçekten mi bahsediyorsun ama?
Oğlum önünüzde bir şey yok mu şu an sizin?
Hayır yok.
Hayır burada hiçbir şey yok.
Oğlum ben ilerleyemiyorum.
Erdem'in önünde bir şey var sanırım.
Bakın çekilin önümden.
<laughs> Şizofren amına.
Oha. <laughs> Erdem ilaçlarını yine mi atmadın?
Tuşa bas,
İlaçlarını at
Erdem şu
tuşa basıyorum.
artık yeter.
ilaçları al artık ya. Abi doktor ile iç.
Bak kıracağım, bak bir şey düştü.
Yeter ya.
Size çıkmadı mı? Kurkama bak.
Aynen aynen.
Abi doktoru <laughs> doktor doktor iç diye verdi ya.
Aynen kanka evet var. Ben öyle yapıyorum zaten ama sen de öyle yap.
Selim Bey bizi sikiyorlar, gelir misiniz?
Kanka bunlar çok fazla gerçekten Taner.
Ya öf ya abi. Tamam geliyorum.
Alayınız gelsin lan.
Tamam tamam o kadar değil
Alayınızın da.
Ben, bence şimdi gelmesin.
Erdem dur. <laughs> Dur kanka. <laughs> Çalışılmıyor mu?
<laughs> Yine şimdi geldi.
Beyler aklımda bir kuleste projesi var.
Bir tık gaza gelmiş olabilirim ya.
Bu
Ya yapma ya.
Kuleste.
<laughs> bu adanın bu adanın en iyi A V M'si olacağız.
End mi geliyor yoksa?
Ne düşünüyorsun?
Ben yedim zaten ben tohum.
Ben, ben bir tek yam yam seviyorum da şey yiyeceğim ben.
Yok Ali. Erdem şimdilik nasıl görünüyor proje?
Kendisini bırakmış ortada.
Ee, şey gibi güzel aslında biliyor musun? Bayağı iyi hatta.
Ya Erdem sus, gaz verme suya ya.
Abi, Mimar Sinan işte ya.
Su iki tane durdu lütfen ya.
Ben sizin için burada şimdi kaplumbağa avlamaya gittim Mimar Sinan olarak.
Tamam.
Ben sizin için hapis yattım.
Ya, Mimar Sinan çalışıyor ya.
Kulüp için hapis.
Su, la, su lazım abi.
Evet.
Kaplumbağa avlamaya çıkıyorum ben.
Ayak bende var.
Ne var?
D.
Yok.
Kaplumbağa kabuğu.
Benden çağırdı.
Nasıl yok şimdi?
Gel sen de ara o zaman. Gel sen de ara.
Oğlum dayı kaplumbağa kabuğum vardı. Oğlum ben şizofren değilim ya vardı. Ali'den çaldım ya.
Ya Erdem bir yürü git ya. Allah manyağı.
Erdem lütfen ya yeter ya.
Ali çalmadın mı?
<laughs> Manya
Ali çalmadı mı?
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
manyağın tekiyle adada kar adada sıkıştık amına koyayım.
<laughs> Abi ağaç kesiyorum. Erdem neredesin lan? Ne, nerede geziyorsun ya?
Bana görev bahşedildi. Kaplumbağa kabuğu arıyor.
Ne görevi? E, Erdem, Taner ne arıyor?
Erdem ormanın içinde mi kaplumbağa kabı arıyorsun?
<laughs> Bu şizofren çocuğa niye böyle bir görev verdin sen ya?
<laughs> Evet.
Bu adam ormanın içinde kaplumbağa arayacağını nereden bileyim? Ben sahilde gezer sanıyorum ama. Ali arabaya ne yaptın amına koyayım?
Sopalı bir tane adam var. Aslında biliyor musun?
Nerede bu karate karateler ya? Soyları gerçekten tükendi mi?
Hiç kimse niye kaplumbağa arıyor ya?
Soyları gerçekten tükendi mi acaba amına koyayım? Niye yok bunlar?
Ben bir tane öldürmüştüm. Erdem çaldı ama yok nasıl öldü Erdem ya?
Ali sonuncuyu öldürmüşsün amına koyayım. Yok başka hiçbir yerde.
<laughs> iki yüz altmış altı küçük ne ya?
Ya yapabilirim ben.
Bir şey değil Ali.
Ya yine başladı, yine başladı.
Se, se, sekiz yüzleri yapmışlığımız var.
İnanmak kazanmanın yarısıdır.
Abartı bir şey de yapmadım.
Ben
Abi aptal mısın? Bu nasıl <laughs> bir
Duvarların yarısı kapı. <laughs> Bu ne oğlum? Benim haberim yok oğlum bunu orada yapardınlardan. Ali.
O ne amına koyayım? Adamlar dikmiş kaçmış ama <laughs> puan kötü.
Sikerim atarım ha.
ben laf yiyorum ya. Abi insanlık ölmüş ya.
Ben cıbık, cıbık almaya gittim.
Aynen.
Sikmeseler bari. Bu olaylardan sonra gidip biraz ağaç kestik.
Ondan sonra da pek legal olmayan şeyler de biraz daha odun aldık. Ali gel.
Nasıl koyacağım?
Erdem ne koyarsan koy seni kurtaracağını sanmıyorum.
Ali gel, seninle şey yapacağız. Eee
İşaret koymalıyım.
<laughs> We need cook.
Değerli bir yer. Basit bir yer değil.
D devri Jesse, we need to cook.
We need cook.
Aç lan şu kapıyı. Hey, sıçıyorum man. Canım bir. Hadi gıdım var. Hadi ayak sesi geliyor. Hadi lan. Oğlum yemek yeme.
Yemek yemedim.
Ölüyorum. Son gıdım.
Ah.
Adamsın ya. Oğlum bir piksel kalmıştı bu arada.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Adamsın.
Kilometrelerce koştum amına koyayım seni kurtarmaya.
Ya abi, erkek ya.
Siktir git şimdi şu eve.
<laughs> Ya.
<laughs> Kes lan.
Kafanı
Ya.
Bu saatten sonra bizim kölemizsin lan.
bak, kapı deliğinden bakmayacaksın karı.
Hayatını bize borçlusun.
Kapı deliğinden bakmayacaksın.
Üstüme gelmeyin ya. Abi ben bu şartla hayatımda oynayamam ya.
Bundan sonra bizim kölemizsin. Çok mu ses?
Beyler tezgaha düşürüldüm beyler.
Gelmeyeceğim.
Bir şey olmaz.
Ben zaten.
Nerede lan? Amına sikerim senin.
Hani bir yapıyoruz.
Daha var.
Beyler adam arka adam beyler adam bana vuracağım diye arkadaşını öldürdü amına.
<laughs> Hadi buradayım hadi. İşte ben de onu yaşadım.
Bir şey olmaz. Hadi farm.
Tamam ne yapıyoruz? Ben bilmiyorum.
E E C E C sadece E C olsa. O da olur tamam.
Ne?
Bu hala senin için öyle olsun.
Şş, ne?
Evet.
Ne oldu lan, arkadaşını sikince kaçtın mı amcık?
Allah aşkına gerek uyuyak ya lütfen ya. Şu evde bir kez yatamadık ya.
Korkak velet ya.
Sana bir tane daha Erdem hikayesi olmasın lütfen.
Alice var.
Gel suya.
Yok kardeşim, ben ben kazandım. üç vs üç vs bir attım orada.
Gozo musun sen? Ben korktum var ya.
Şunu koymadım öyle, merak etme.
Beyler, savaşımın ödülüyle beraber geliyorum. Bunlardan birkaç tanesini alacağım şurada, özel bir şenlik ateşi yakacağım şurada.
Ya yine mi ya? Siktir bir durdursun ya.
Beyler bize bolca çubuk lazım.
Kesin bence ya sen yani.
Oğlum hepsini Ali yapıyor bence. Benim tarafta çünkü hiç...
Diyorsun ya.
Ali şu anda hem alıp koyuyor hem de G'ye basıyor. Sen sadece bir tanesini yapacaksın.
Ben...
Alıp koyacaksın. Beyler tezgaha düşürülmüş olabilirim yine.
İşte.
Yapacağım abi.
Sanırım arkadaşların öcünü al...
O da yapma var da o da dur, o da yapma hocam.
Beyler arkadaşların öcünü almaya gelmişler.
Bak şöyle sağda yap da bir duvara doğru yap. Burada sen yapardın. Gel suya.
Öyle artık. Ananı sikeyim.
Hadi ya.
Beyler beyler çok çok büyük tezgaha düşürüldüm.
Ne oldu?
Tezgah lan.
Çok büyük tezgaha düşürüldüm.
Bir şey olmaz ya. Yaparsın ya.
Evin önündeyim, evin önündeyim, evin önündeyim, gelin.
Halledersin. Benim, benim şey olmaz.
Tamam geliyorum.
bir, iki, üç, dört, dört vardı.
Yaklaş bana.
Nasıl bizim mahalleler?
Bir dört,
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Sen bizim mahallede
altı, beş, beş
yedi.
ne yapıyorsun?
tane var.
Uno.
Ben bir hafım yok.
Kanka geyik. Ben kuş öldürdüm kanka yani.
Hayır.
Dört.
Geber artık. Karı.
Oğlum bunlar daha da fazla. Hocam biz burada öyle.
Oğlum. Zevk alıyor gibime geliyor bunlar. <laughs> Dayak yemekten. Öyle bağırıyorlar ki.
<laughs> Evet.
İsteyerek yapmadım. Sen niye yamyamın önüne geçiyorsun kardeş?
O.
Oha, senin üstüne birisi koştu ha.
<laughs> Geber.
<laughs> Sakin ol.
Oha.
Gel lan buraya. Am.
Geber. Oğlum adam hissetmiyor amına koyayım.
Oğlum bu ölsene fight back am.
<laughs> Adam hissetmiyor amına.
Hala ölmedi.
Parçalayın arkadaşlar.
<laughs> Yıkın arkadaşlar.
Alın arkadaşlar. Yak- yakacağız bunları. Hemen küçük bir alev. Hemen küçük bir alev. Yaşıyor lan bir tanesi.
Bu ses neydi lan?
Yaşıyor diyorum ya.
Hı?
Bu kendini ne sanıyor? Anime karakteri mi sanıyor? Niye yavaş yavaş yürüyor üzerime? <laughs> Hayır lan ooo.
Oğlum ne, neden yürüdüğünü anladın mı?
<laughs> Bak karanlıktan çıkma öyle.
<laughs> Tezgah lan bu.
Tezgaha düşürmüşler. Fight back.
Sen niye uzaktan izliyorsun lan?
Fight back.
Sen niye uzaktan izliyorsun?
Fight back. Ananın amı.
Ya fight back ama.
Fight back mi amına koyayım? Fight back.
Oğlum nasıl vardı bir tane burada. Gitti. T.
Bana yemek lazım. Aa etim yok.
Ya bunları kardeşim. Dur lan ben de kemik alayım amına koyayım. Ben de savaştım. Siz orada kemik bekliyorsunuz.
Yo. Ben et bekliyorum.
Yo ne alaka ya? <laughs> Ben, ben de bekliyorum ya.
<laughs>
Kafa koydum oğlum. Ye işte şunu. Şenlik ateşimizi yakalım öyle kapatalım.
Kendi ya yakarız.
Olur. Bu ne oğlum?
Çubuk toplayın ama. <clears throat> Fazlaca çubuğa ihtiyacımız var.
Değil mi? Kap
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Bu kadar. Kaçma lan.
Ya bunlar yine dikmiş şey ya.
Ve artık yamyamları ben kovalıyorum.
<laughs> Yam yam V S daha büyük yam yam.
Şey olay tamamen tersine döndü.
<laughs> İbre tersine döndü. dokuz kapıyı dokuz kapıyı götümden attım.
Şimdi açık bırakma o zaman.
Daha da fazla oluyor. Hiçbir fikrim yok.
Şenlik ateşimizi yakıyoruz. Bam bir.
Yağmur yağsa keşke ya.
Bam iki. Bam üç.
Ali fena salacak.
Şenlik ateşimiz hazır beyler.
Abi
Ali
Ali bu
fazla odun yapmışım ben.
iskeletten zırh yapmış kendine.
Ali bu ateşle ne yapacağımızı biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Beyler
Ali Selim Bey.
Çok garip sen. Oh mega man mi yapıyorsun?
beyler ateş beyler ateşin etrafına toplanın.
Ne yapıyorsun?
Böyle şey yapmıyorum. Yapma yapma.
Ne vuruyorsun oğlum?
Ses söyle. Ses söyle. Bize böyle şeyler olmaz bizim. Ses söyle. <laughs>
<laughs> Sen beni öldürmezsin Tetit ay.
Selim Bey olarak. Arkadaşlar.
Şey mi? Ne ne şeydi lan bu?
Arkadaşlar ben bu evi tasarladım. Yap tasarladım.
Balkon konuşması.
Siz de tüm elinizden <laughs> geldiğince yardım ettiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Elini
Oğlum başkanı mı
Evet. Dinliyoruz.
sakin sakin emeğinize sağlık arkadaşlar.
doğrultamazsın lan? Niye doğru? Mızrağımı ver lan!
<laughs>
Başkan!
<laughs> İstifa lan.
Vereceğiz arkadaşlar. Vereceğiz arkadaşlar.
Başkan mızrağımı ver.
Hepsini yapacağız arkadaşlar. Hepsini yapacağız.
Ver mızrağımı.
Evet.
Hep birlikte uğraşarak yaptık bu evi.
Ok vereyim mi Ali?
Şenlik ateşimiz de orada yanıyor.
Okum var da koyamadım.
Bu adayı, bu bu
Al.
Ha yokmuş.
kafirleri, bu kafirleri bu adadan yollayacağız.
Sağ ol.
Bu ada artık bizim adamız arkadaşlar.
Ya bir de çalıyor ya. Onu da çalıyor ya.
Evet.
Kafirler burada yaşayamayacak arkadaşlar. Biz burada Tek yalan söylemeyen.
Evet.
Aa.
Hayır, adam çok kötü öldü.
Sakin ol.
Hint filmindeki gibi öldü kanka.
Sakin ol. Dur bekle. Kaldırma, kaldırma. Sakin ol. Arkadaşım senin mızrağını biz çalmadık bak. Şimdi kulağını getir bana.
Ben tamam getirdim.
Eğer eğer bak medyada medyada bizim yanımızda konuşursan sana seni kurtarırız.
<laughs> Tamam sus.
Bak arkadaşımız senin arkanda çok garip bir şekilde duruyor.
Sus. Tamam. Tamam.
Medyada bizimle güzel konuşacaksın, tamam mı?
Tamam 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 tamam. Kabul ka onaylıyorum.
Odun üreticimiz olarak Emir Ali biraz konuşsun istiyorum.
Ben burada yedi yirmi dört çalıştım. Bazıları kutup biyomunda kaplumbağa kabuğu aradı.
Uçak geçiyor lan havadan.
Bana gö nerede?
Havadan uçak geçiyor lan.
Nerede o?
Uçak uçak geçiyor.
Nerede?
Götünden atıyor. <chuckles> Nerede
Sen
Vallahi uçak.
o?
şizofren bak.
Yeminle yeminle uçak geçiyor.
Evet, başkanımız yastığını
Bizde geçmiyor.
Ne, neyse neyse çok önemli değil.
atmayı unutmuş. Sakin olun başkanım, sakin olun.
Çok önemli değil galiba. Tamam evet.
Yani tüm emeği ben verdim. Bazıları bu emeğe konmaya çalışıyor.
Bi, bi, bi.
Boş yapıyor bu arada.
E, galiba evet.
Başkanımız gibi mesela. Ben boş yapmıyorum. Başkanımız gibi.
Başka başkan yardım etti.
Eme <gasps> Mızrak attı.
Oğlum sen emekçi, sen emekçiye ne yapıyorsun?
Ya
<laughs> Şimdi e, bir bok yapmayıp kış biyomlarında ülkemizi satan arkadaş,
evet.
Evet.
seninle konuşmak ister misin?
Ya şimdi gençler, ben bu vatanım için canımı ortaya koydum. Kış biyomlarına kadar gittim. Kaplumbağa kabuğu aradım.
Kış biyomunda niye kaplumbağa
Evet.
Kaplumbağa kabuğunu buldum.
kabuğu aradın? Arkam, yan, yan tarafımız hemen sahil.
<laughs> Ondan sonra ba- bazı insanlar beni sattı.
Tamam.
Ben bu vatan için canımı verirken bak hala oklar yağıyor.
Bak o
Yok, ben onu
Burada ses tonu mu yapıyorsunuz?
insanlar, tam bir şey eklemek istiyorum.
uyarı için attım.
O insanlar seni satmadı.
Ee, yok abi, benim konuşmam bitsin.
O insan tam konuş, sonra ben çıkıp gerçekleri herkese vuracağım.
<laughs> Ben, ben orada can çekişirken, vatanım için çalışıp kaplumbağa kabuğu alırken onlar beni sattı.
Aynen.
Beni kurtarmaya hiç kimse gelmedi. Eşref tek oldum ben orada.
Ben orada yalnızdım.
Tabii, tabii siktir git şimdi aşağı, ben gerçekleri söyleyeceğim.
Tamam.
Yalnızlığı ilk ne kadar mı hissettim bakalım.
Arkadaşlar, Erdem gerizekalısı sağ tarafımızda kocaman bir sahil.
Mızrak çekme adamım.
Bak bak mızrağını bir tarafına bir kere daha
Adamım bak.
Ee, sen,
atma.
Yapma.
Er, Erdem bak Erdem arkadaşımız
atma sik.
Atma.
Erdem arkadaşımız sağ tarafımızda bir sahil olmasına rağmen ormanın içinden dinle buraya gel buraya bekleyeceksin oğlum, yenileniyorlar.
Abi gittim yoktu. Vallahi yoktu. Tamam dinliyorum.
Gel Ali sen de. Yanımızda sahil olmasına rağmen burada beklemeyi reddedip ormanın içine gitti.
Evet.
Ta kış biyomunda geberdi. Biz de burada vatanımızı yapmaya çalışırken bizi vatanımızın vatani görevimizden alıkoyup onu kurtarmamızı istedi. Biz de vatani görevimizi daha üstün gördüğümüz için ona yardıma gitmedik. Ve zaten ebesinin amındaydı. Gidene kadar ölürdü. Senin o mızrağını götüne sokacağım.
Bravo. Bravo. Amına.
Hayır. Reddedilen. Tamam başkanım, canım.
Bak gel buraya.
Sıkıştır sıkıştır.
Başkanım.
Araya sıkıştır.
Siz beni öldüremezsiniz.
Gel buraya. <chuckles> Hayır hayır hayır.
İntihar etti. <laughs> İntihar etti amına.
Hayır. Tamam ölmedim.
Tamam onu da kaldır getir. Bak vatanımız üç kişi zaten çoğalamıyor. Üç erkek çoğalayam çoğalamıyoruz, ölmesin.
Başkanım bir fiskiye yapmıyor muyuz peki?
Diye de yapacağız.
Başkanlığım kaplumbağanın diki var.
Onu da onu da yapacağız. Onu da yapacağız.
Fiskiye medeniyetin göstergesi mi?
K- kafirler bizi durduramayacak.
Öyle mi?
Onu da yapacağız.
<laughs> Ben çok güzel yere kurduk.
Ya mızrağımı kim çalıyor ya? Üç kişilik şeyde ulusta.
Mızrağını kimse çalmıyorsa salak gibi etrafa atıyorsun mızrağını.
Kaybettim mızrağımı.
Kurabilsem bende yok bu arada.
Mızrağımı geri istiyorum.
Mızrak bende yok. Çok iyi güzel yere kurduk bence.
Bence de güzel.
Abi
Manza manza ya hak at amına koyayım Erdem at.
Atayım.
<laughs> At.
<laughs> Erdem tut.
Havada tutar belki, at lan. Cumhuriyetimizin göster çubuk olsa koymaz mıyız?
döverim bak.
Koydum.
Tamam hadi gel.
Varmış. <laughs>
Şurada durun beyler. Bana doğru.
O öldürüyoruz bunu ya.
Öldür. Bunu gerçekten öldür bu sefer. <laughs> Bu, bu sefer bu sefer, bu sefer kaçışı yok amına koyayım.
Enerjim yok ama. Ok at bakayım.
Al. Oğlum at, ben de sana atmıştım. Tez odayla ayağımızı. Aa.
Ben yapmadım.
Siktir git. Öl.
Benimle alakası yok. <laughs> Yapma yapma dur.
Geber lan. Cu, cu, öldüreceğiz hayır.
İki saat onun almasını bekleyeceğiz.
Hayır öldüreceğiz bu sefer. <laughs> Cumhuriyetimizin göstergesini kırdı amına koyayım.
Hayır yapma. Kaydetmedim. Ha, ha, harbi kaydetmedim, yapmayı.
Kendi kasesini yıktı ya.
Cumhuriyetin göstergesini niye kırdın aptal ibne?
Aman.
<laughs> Kırmadım. Yarısı öyleydi.
Kırdın.
Aynen.
Kırdım.
Ölecek aya.
Gebersin amına koyayım.
Hayır.
Öldür, parçala, ce cesedi parçala yiyelim ananı sikeyim.
Artık ama
Gökler Ali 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 gökleri kızdırdık.
yanlış, sen yanlış bir şey yaptın. <laughs> Ne yaptın sen?
<laughs> Gökleri kızdırdık.
Ne yaptın sen?
Ben seçilmiş olanım demiştim size beyler.
Bir tane daha kurban vermemiz lazım. Taner özür dilerim. <laughs> Şaka.
Hayır Ali, anca beraber kanca beraber sen de bu işin içindesin.
Ne yaptık biz? Hayır.
Biz ne yaptık?
Beni öldürmemeliydiniz.
Bir tane daha mı yazdın lan?
Yeter yeter. Dünyanın en iyi köşesi abi beyler oturun şurada.
Ha.
Amına koyayım dur.
Erdem oturamıyorsun. Sen bir düşünce köşesine git Erdem.
<laughs> Erdem so sonraki bölüm gidecek, sonraki bölüm.
Ben gideyim mi abi?
Gel Erdem otur.
Bir so sonraki sezonda Michael Scofield.
Evet. Gelsene. Erdem gelsene şuraya. Bir otur bak. Yanıma otur hocam. Gel bir.
Bakayım.
Amına kodumun teröristi seni.
Adaya veda edecek ismi var. <laughs> Adaya veda edecek ismi var.
Niye, ben niye götüm?
Lan hayır bu tarafa <laughs> bu, bu, bu taraf ön tarafa geç öyle otur.
<laughs> Yok bakmam, bakmam. Ben yüzsüz bir insanım.
Hı.
Üç tarafı pencereyle çevrili salonun ısı yalıtımını artırıp daha kullanışlı hale getirebilmek için bir pencereyi kapatıp duvarları da alçı levhalarla kapladık. Adeta oda içinde odayı anımsatan bu bölümde Emel Hanım birçok eşyasını saklayabilecek. Salonun ölü alanına sıkıştırılmış yemek masası yerine Emel Hanım için çok daha şık ve kullanışlı bir yemek bölümü oluşturuldu. Binanın yapısından ötürü ailemizin kullanamadığı ölü alanı hatırlıyorsunuz. Mimarımız bu alanı çok daha kullanışlı bir hale getirmek için kocaman bir dolap tasarladı.